Teknoloji devi şirketlerin sahibi Elon Musk, insan beyniyle bilgisayarı birleştiren Neuralink'i tanıttı biliyorsunuz iki gün önce. Beynin takibini ve kontrolünü yaparak eyleme geçmemiş düşünceleri bile sinyale dönüştüren çip, beyin hacklenmesi, yanlış duymadınız evet, tamamen ele geçirilmesi, düşüncelerin üçüncü kişilerle paylaşılması gibi korkuları da beraberinde getirdi. Peki tüm bunlar acaba ne anlama geliyor? Detaylara haberde bakacağız.
Um, initially shy.
Tesla ve SpaceX gibi teknoloji devi şirketlerin sahibi Elon Musk, insan beyniyle bilgisayarı bir çip sayesinde birleştirecek son projesini tanıttı. Akıllarda tek bir soru oluştu. Mikroçiple beynin takibi ve kontrolünün yapılacağı projeden korkmalı mıyız?
This is our little device. Uh, it does that, that thing at the bottom.
Ünlü iş insanı Neuralink'i internet üzerinden yaptığı canlı yayınla tanıttı. Oldukça minik bir tasarıma sahip olan çip, kafa derisinin içine yerleştiriliyor. Beyindeki sinyaller bu çipe iletiliyor ve o sinyaller diğer elektronik cihazların anlayabileceği bir sinyale dönüştürülüyor. Bu sayede eyleme geçmemiş düşünceler beyin sinyallerine çevriliyor.
We actually ultimately want this robot to do,
Korkmalı mıyız sorusu gündemde çünkü davranışa geçmeyen düşünceler analiz edilebildiğinden bu veriler üçüncü kişilerin eline geçebilir durumda. Bu da her düşüncenin kayıt altına alınmasına neden olabilir ya da beyne uzaktan müdahale edilebilir, yani beyin hacklenmesi durumu yaşanabilir.
um, and we feel confident about getting the,
Marmara Üniversitesi öğretim üyesi sosyal medya uzmanı doçent doktor Ali Murat Kırık, Musk'ın çipinin tehlike arz edip etmediğini C N N Türk'e değerlendirdi.
Çiplerle birlikte tabii ki bizleri de birçok güvenlik açığı bekliyor. Bunlardan bir tanesi de hack problemi. Özellikle zihin okuması en büyük sorunlar arasında yer alıyor. Siber korsanlar burayı hackleyerek insanların kişisel verilerine ve bilgilerine de ulaşabilecekler.
Peki teknoloji alanına yeni bir soluk getirecek çip ne işe yarıyor? İlk olarak domuzda test edilen çip, sıcaklık ve basınç gibi pek çok veriyi ölçebilecek. Gelecekte insanların beyin sinyalleriyle oyun oynayabilmesini sağlayacak. Fiziksel engeli olanlar herhangi bir akıllı protezi kablosuz olarak düşünceleriyle kontrol edebilecek.
Musk, şirketi Neuralink'in beyin bağlantılı teknolojisinin hafıza kaybından depresyona ve bir takım bozukluklara kadar çeşitli nörolojik sorun ve omurga yaralanmalarının çözebileceğini ifade ediyor.
Pek çok cihazı düşünce gücüyle kontrolünü sağlamayı hedefleyen çip, Musk'ın elektrikli Tesla araçlarının otomatik pilotunu da kontrol edebilecek.
it's sort of like if you're